Hepinize merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar tek renk yeşil çekiyorum ve yanımda Belinay TV var arkadaşlar. Belinay'ı zaten çoğunuz videolarımdan tanıyorsunuzdur arkadaşlar artık. Belinay yani Irmak PKXD ile artık videolar çekmeye başladım. Yani anladığınız artık Irmak'la beraber videolar gelecektir. Yani bugün sizlerle beraber tek renk yeşil çekiyoruz. O zaman arkadaşlar hiç uzatmadan hemen geçelim. 1, 2, 3 geç. Arkadaşlar ilk olarak buna kıyafetler diyeceğim ve gireceğim arkadaşlar. Yeşil giymemiz lazım. O yüzden işte ben plegi, kafamdakini, kulağımdakini falan filan hepsini arkadaşlar gelin şey yapalım o zaman. Ben böyle diyeceğim ve bir dakika, atlet donumu giyeyim ben. Tamam arkadaşlar, yeşil yapmam lazım. Yeşil yapacağım için artık tek renk challenge'larımın bazılarında kullandığım benim bir sallanan saçım vardı. En son bunu pembe renkte kullanmıştım. Ve arkadaşlar konsept yeşil olduğu için şu anda yeşil bir kombin yapmam lazım. Arkadaşlar ilk olarak ben yeşil bir alt giymem lazım. Hemen yeşil bir alt. Bunu giyeceğim arkadaşlar. Üst olarak da hem havalı hem havalı olmayan hem tatlı hem tatlı olmayan bir kombine ihtiyacım var. Bunu kullanacağım. Bu mouse'u bilemedim arkadaşlar. Bunun kolları garip durduğu için bunu seçeceğim arkadaşlar. Yani garip geliyor. Size garip gelmiyorsa bunu kullansam tek renk sarıya döner arkadaşlar. Aslında ben bu altı sarıda da kullanmıştım. O yüzden başka bir alta bakacağım. Olmazsa bunu kullanmayı düşünüyorum. Çünkü tek renk sarı videomu izleyenler bilir. Bunu mu giysem bilemedim arkadaşlar. Şimdi ilk bence bunu giyeyim. Ayakkabı şimdi bakacağım. Öylesine bu arada bunu giydim. Bu yeşil değil arkadaşlar. Dediğlerinizi duyuyorum. Bu da değil. Garip durdu. Bunun kenarları olduğu için bunu böyle giyeceğim. Yeşil. Gözlük takayım mı bilemedim. Takmayayım bence. Çanta olarak da bakalım bir çanta var mı yeşil renk? Bu çok garip durdu. Bunu mu? Bu burada yeşile benziyor. Ama yeşil değil. Birazcık şeylere bakacağım arkadaşlar. Üstlere bakacağım. Olmazsa da bunun.
Tamam arkadaşlar, bu olsun. Kombinimiz arkadaşlar bu. Ama biliyorsunuz ki aha bir şeyler yazmış. Yorumlara. Arkadaşlar o kızla bir şey yaşandı da biz o yüzden kavga ediyoruz. Boş verin. <laughs> Hala da sessiz almışım ya. Yeşil bir şeyler arıyorum. Bu mu, bu mu, bu mu? Bu değil. Bu da değil. Bu değil. Değil. Kulaklığım var mı benim yeşil? Öylesini taktım bu arada bunu. Bunu takacağım arkadaşlar. Tokayı da çıkarayım arkadaşlar. Bu olmasın. Dediğinizi duyar gibiyim. Neyse bu olsun bugünün kombini yorumlara. Belina'yı alayım kucağıma. Gelin arkadaşlar. Gelmeden kuaföre gidelim hadi. Kuaföre gidelim ve hemen ben saçımın renginin ya aynısını yapmış. Rengini de mi yeşil yapsam? Yapmasam sorun olur mu? Ben yeşil yapmayacağım arkadaşlar. Pembe de yapmayacağım. Böyle olsun arkadaşlar. <gasps> Yeşil yaptı. Ay. Durun tamam. Durun arkadaşlar, yeşil yapayım. Aynısı değilse yeşil. Tamam arkadaşlar, yeşil yapacağım. Nasıl oldu arkadaşlar? İyi, evet arkadaşlar. Üst olarak o mu giden? Wesley. Gelin arkadaşlar. Üf. Geldi yine. Git. Git. Lütfen uzaklaş. Lütfen ya gider misin be? Yorumlara falan diyor. Belina'yı alacağım.
Durun Belinay'ı alayım. Dur. Gel. Belinay. Belinay'ı bekliyorum arkadaşlar. Fotoğraf çekinmeliyiz. Belinay. Bende yok. Bende yok. <laughs> Dolunay. Gelin arkadaşlar biz kaçalım bir yerlere. Kendi evime gidemeyeceğim arkadaşlar. Belinay'ı götürmek için bunu kullanayım. Bip. Tamam arkadaşlar. Yeşil birer yerlere gitmemiz lazım. Buralara gidelim. Burada otlar. Buraya da gelse arkadaşlar dünyamızı değiştirmek zorunda kalacağız. Burada arkadaşlar fotoğraf çekineceğiz. Baksa çok iyi olur. Dur. Dur. Durun arkadaşlar. İsimleri. Çok güzel oldu. Gelin arkadaşlar. Etiketleyelim. Ve yeşil birer sticker arayacağım. Yeşil. Bunu mu koysam? Timsah da koysam arkadaşlar oluyor. Bunu mu koysam? Hıyar maskesi. Bu da artık Belinay'ın kanalına timsah ve bu da Belinay'ın kanalına kaldı. Bunları da koyduk mu mükemmel. Mükemmel. Tamam. Artık o kız bizi bulamıyor. Arkadaşlar gelin piknik yapalım arkadaşlar. Hiç kimsede yapmadığım şey Belinay'da yapıyorum. Yanlış anlamayın ama gelin arkadaşlar. Bence Belinay bakarsa kucağıma alayım Belinay'ı. Aa tamam. Durun Belinay. Umarım iyi olur. <laughs> Arkadaşlar. Ben de kapak fotoğrafı da çekinsem tam oluyor arkadaşlar. Kapak fotoğrafı falan filan yaparım. İlk olarak kapak fotoğrafını da çekinmem lazım. Nerede? Buraya evet. Evet. Böyle umarım iyi olmuştur arkadaşlar. Benim paylaşayım. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz daha bitmedi. Gelin piknik yapacağız. Diyeyim ki oturun lütfen. Ev.
Ev. Ev. Evet. İlk yeme. Yemek. Yeşil. Arkadaşlar, yeşil piknik yapıyoruz. İçiyorum arkadaşlar sanki. Arkadaşlar, yeşil bir şeyler. Evet, yedim arkadaşlar. Bir şeyler yiyelim. Pamuk şeker. Al ye. Afiyet olsun. Arkadaşlar, neyse, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.